Hasan Arat'tan sonra Serdal Adalı'nın açıklamalarını sevgili Atilla Gökçe, nasıl değerlendiriyorsunuz Beşiktaş'taki bu süreci?
Şimdi Beşiktaş'ın hem idari hem sportif anlamda yaşadığı bir dağınıklık süreci var. Başka kulüplerde de oldu. Her zaman da olabilir. Bundan paniğe kapılmamak gerekir. En iyi çaresi de camianın içinden çıkacak enerjidir. O enerjinin en önemli göstergesi başkan adayları.
Hı hı.
E, tek başkan adayı olarak platforma çıkıp projesini, programını anlatıp seçilenler var. Onlara da saygılar ama ben şahsen demokratik biçimde en az iki adayın yarıştığı bir seçim isterim. Taraftar kimlikli kongre üyeleri hepsi öyledir. Ama salonda taraftarlık olmaz. Salonda üyelik bilinci öne geçmeli. Programlar neler vaat ediliyor? Vaat edenler uçuyorlar mı? Ayakları yere basıyor mu? Ona bakmalı. Şimdi bir de moda oldu. Efendim medyada haberler çıkıyor. İşte falan gelirse antrenör adayı şu arkadaş olacak. Şu kadar süreyle sözleşme bile imzalandı.
Sergen Yalçın ismini çok sıklıkla duyuyoruz.
Evet. Yani ben isim telaffuz etmek istemedim. Başka isimler de söz konusu. Başkanlıkta tek aday olabilir. Ama teknik direktörlükte tek aday diye oradan referans üretmek, referans almak ne bileyim yani hiçbir kulüpte olmamalı. Çünkü yönetimin daha iş başına gelmeden kendini bağlamasını doğru bulmuyorum. İki, taraftar grupları içinde o söz edilen, anlaşıldığı söylenen teknik direktöre antipati duyanlar da sempati duyanlar da olabilir. Ve biz duygusal insanlarız. Hemen her kongrede hocanın tercihine, seçimine göre başkan için oy kullanırız. Bunlar da çok doğru şeyler değil. Mesela bu coşkuyla hareket edenler kulübün borçlarının nasıl azaltılacağı konusundaki programları, altyapıdan yetişen gençlerin nasıl endüstriyel futbola eklemleneceğini anlatan programlar varsa, soru cevap varsa bunları pek dinlemezler. Yani bütün genel kurulları söylüyorum, Beşiktaş dahil.
Nasıl transferler olacak? Nasıl yarışacak Beşiktaş?
Evet, yani bunlar çok elbette önemli ama kulübün varlığı, yönetim ilkeleri, yönetimde hedeflenen ilkeler, durumlar, bunlar tek tek anlatılmalı. Ben öyle düşünüyorum.
Bütün adaylar projelerini açık açık anlatmalı.
Evet, dürüstçe anlatsın. Öyle goy goya, gürültüye, tezahürata ya da yuh seslerine bence gerek yok. Bunlar çok ayıp olur. Yani birçok kongrede var. Beşiktaş'ta da şöyle bir durum var bakın. Coşkuyla geliyor bütün başkanlar, hiç hak etmedikleri ağır sözlerle, bazen küfürlerle uğurlanıyorlar. İronik bu, burada uğurlanıyorlar demem. Hepsi kalbi kırık bırakıyor.
Ahmet Nur Çebi'nin de kalbi kırık ayrılışı öyle gerçek.
Niye olmasın? Ahmet Nur Çebi doğru bildiği her şeyi yaparak Beşiktaş'ı sakin, ılımlı, normal pozisyonlarda lige sokmak istedi. Bazen çok duygusal davrandı ama özellikle transfer harcamalarında hiç Beşiktaş'ın gerçeklerinden sapmadı.
Siyah beyazlılarda, başkan adaylarından Hasan Arat, teknik direktör konusunda flash açıklamalarda bulundu. Arat, normalde başkan adaylarının, hoca adaylarıyla görüşmeleri çok normaldir. Ben de bu süre zarfında, dünyanın en iyi antrenörleriyle görüşmeler yaptım. Flick'le de görüştüm. Başkalarıyla da görüştüm. Benim hedeflerim vardır. Bu hedeflerim doğrultusunda, dünya çapında antrenörlerle görüşmeler yapıyorum. Ama ilk önce, ben oturur Rıza hocamla görüşürüm, ifadelerini kullandı. Beşiktaş, bugün saat on altıda, evinde oynayacağı Başakşehir maçına, birçok oyuncusundan yoksun çıkacak. Tedavileri devam eden Ghezzal, Koli ve Masuaku'nun yanı sıra, sakatlıkları açıklanan Cenk Tosun ile Aboubakar, bugünkü karşılaşmada forma giyemeyecek. Beşiktaş'ta Rebic de, Başakşehir maçı öncesinde sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Bir gün önce göreve gelen teknik direktör Rıza Çalımbay, öğrencileriyle tek çalışma yapabildi. Tecrübeli hocanın, sahaya çıkaracağı muhtemel on biri de belli oldu. Kalede Mert görev alırken, Rozier, Amartey, Necip, Umut, Amir, Salih, Gedson, Tayfur, Rebic ve Muleka on bir ile çıkacak. Başakşehir'in ise, Volkan, Dubois, Duarte, Opoku, Lima, Berkay, Mahmut, Deniz, Aleksic, Serdar ve Piatek on bir ile çıkması bekleniyor.